Kriptoya giriyorum. Yurt dışına taşınıyorum. Haciz ediliyorum. Ben şimdi ne yapacağım?
Emre sakin. Cevapları şimdi konuşacağız. Herkese merhabalar. BES Uzmanına Zor Sorular serimizin bugünkü konuğu Emre olacak. Emre bugün bize zor sorularıyla beraber artık daha farklı bir boyuta taşıyacak diye düşünüyorum. Çünkü çalışıp çalışıp geliyorsun Emre.
Evet, bugün yine güzel sorular var. Onları hem derlediğimiz sorular hem benim e, kendi merak ettiklerim. Onları böyle bir toparladım. Bunları soracağım sana, danışacağım.
Beni çok zorlayacak mısın bugün?
Deneyeceğim.
Hadi bakalım. <laughs>
Şimdi birinci soruyla başlayayım. Aslında şu, hem ben şeylerde gördüm, hem yorumlarda gördüm, hem de kendi merak ettiğim şekilde toparladım. Son dönemlerde yurt dışına taşınan çok fazla insan olabiliyor. Bu biraz bununla ilgili bir soru. Şimdi ben e, diyelim ki Türkiye'de bireysel emeklilik sistemine girmiş birisiyim ve belli bir birikim yaptım zaman içerisinde. Fakat yurt dışına taşınma kararı aldım. Şimdi yurt dışına taşınma kararı alınca da bununla birlikte haliyle de Türkiye'de yaptığım birikimimi devam mı ettirmeliyim? Belki ben dışına taşındığımda orada oranın emeklilik sistemi süreçlerine gireceğim. Orada yeni bir iş kuracağım. Şimdi benim burada nasıl davranmam gerekiyor? Yani ben Türkiye'deki bireysel emeklilik sistemimi devam mı ettirmeliyim? Yoksa buradan çıkış yapıp oranın sistemine mi geçiş yapmalıyım? Hangisi benim için daha mantıklı, daha karlı olur?
Bu soru gerçekten çok geliyor. Yurt dışına çıktığımızda ne oluyor bireysel emeklilik hesaplarımız? Aslında bireysel emeklilik hesaplarımızı yurt dışında olsak da yurt içinde olduğumuz gibi zaten dijital platformlarla e, işte web sitesinden veya uygulamadan takip edebildiğimiz için aslında yurt dışındayken de ben hem fon dağılımlarımı yönetebilirim, hem birikimlerimi yapmaya devam edebilirim. E, istemiyorsam burada işte ödemelerime ara verebilirim ve fon yönetimime tekrar uzaktan devam edebilirim. Aslında hiçbir engel taşımıyor bu anlamda. Ha, eğer şunu soracak olursan işte yurt dışındaki emeklilik hesaplarına mı girmeliyim gibi. Şimdi bu konu biraz daha her ülkenin kendi işte emeklilik sistemi, vergi yapısı, işte kimi ülkelerde çifte vergilendirmeler de olabiliyor. Biraz daha bu konularda aslında hukuki ve mali danışmanlık almakta fayda var açıkçası. Çünkü ülkeden ülkeye değişmekte. Ama eğer bireysel emeklilik sistemine üyeysen ve e, yurt dışında yaşıyorsan aynı şekilde tıpkı yurt içindeymiş gibi ödemelerine de devam edebilirsin. Fonlarını yönetmeye de devam edebilirsin. Uzaktan da bu şekilde hizmet alabiliyorsun zaten. Hatta Emre, yurt dışında yaşıyorsan bizim çağrı merkezi ekiplerimiz seni bulunduğun saat dilimine göre gerek WhatsApp'tan gerek telefondan seninle iletişimde kurabiliyoruz ayrıca.
Harika. O zaman ben başka bir ülkeden de buradaki BES'le olan iletişimimi, ilişkimi devam ettirebiliyorum diye anlıyorum.
Aynen.
Güzel, harika. O zaman ben e, yeni bir soruyla geliyorum. Şimdi malum dönemsel olarak yüksek enflasyon e, süreçlerin içerisinden, o dönemlerin içerisinden geçebiliyoruz.
E, bu dönemlerde de herkesin haliyle yatırımla ilgili farklı düşünceleri, e, farklı fikirleri olabiliyor. İşte şuna yatırım yapın, şuna, şundan kaçının, şundan kesinlikle uzak durun gibi. E, bu dönemlerde tek seçeneğimizin B E S olması, e, mantıklı mıdır? Yani ben burada tam olarak nasıl hareket etmeliyim? B E S'ten kaçınmalı mıyım? B E S içerisinde kalarak farklı çözümler bulabilir miyim? Bu yüksek enflasyon dönemleri yol haritası konusunda bu konuda da bir şey görüş alabilirim.
Harika. Şimdi bir kere B E S'ten kaçmak yok. Neden yok? <laughs> Çünkü bireysel emeklilik sistemi içinde zaten piyasa koşullarına göre kullanabileceğin bütün enstrümanlar yer alıyor. Şimdi burada tek bir doğru yok Emre. Yani, e, hangi fonun ne kadar getireceğini tabii ki de bilemiyoruz. Ama bu esnekliğe sahip. Yani örneğin, e, işte kimi dönemlerde döviz fonuna yöneliyoruz, kimi dönemlerde işte daha çok T L fonlarına yöneliyoruz. Aslında bunu biraz piyasa koşulları belirliyor. İşte jeopolitik süreçlere göre işte döviz fonlarını tercih edebiliyoruz veya işte küresel piyasalardaki değişikliklere göre altın fonunu tercih edebiliyoruz veya ülkelerin kredi notlarına göre işte tahvil, iç borçlanma gibi, likit fon gibi fon tercihlerini seçebiliyoruz. Aslında biraz piyasayı yakından takip etmek gerekiyor. Çünkü ben piyasayı takip ettiğim noktada kullanabileceğim bütün enstrümanlar zaten bireysel emeklilik sisteminde mevcut. E, o yüzden tek de doğru olmadığı için mümkün olduğunca çeşitlendirme yapısıyla gitmeni öneriyoruz.
Güzel güzel konuştuk ama kullanıcıların hepsinin aslında böyle bu kadar pozitif konularla alakalı da soruları olmuyor. Bazen böyle zor durumlar içerisinde kalmak, negatif durumlarla ilgili de soruları olabiliyor. E, bununla ilgili de bir soru var. E, o da olmaz ya, yüksek böyle bir borcun içerisinde kaldık.
Hı.
Bir haciz durumuyla karşı karşıyayız. E, bu haciz durumunda bireysel emeklilik, e, sistemindeki birikimlerimiz bir risk altında oluyor mu? Bu konularla ilgili e, kendimizi nasıl bir, e, beklenti içerisinde olmalıyız? E, biraz bunu soracağım.
Tabii Emre. Şimdi bireysel emeklilik sistemindeki rakamlar aslında belli bir ölçüye kadar haczedilemiyor. Bu da önemli bir unsur. Bireysel emeklilik sistemi kullanırken bizi güvence altında tutan, çünkü o da bir anlamda bizim sosyal güvencemiz, para biriktirdiğimiz ve geleceğe yönelik, e, emeklilik döneminde tasarruflarımızı işte biriktirdiğimiz ve emekliliğimizi destekleyecek bir unsur. Buradaki haczedilememe konusu aslında sistemde bulunduğumuz ay çarpı brüt asgari ücret kadar. Dönemin brüt asgari ücreti değiştiği için bu şekilde belirtmek durumundayım. Yani örneğin ben işte on yıldır sistemdeysem, e, yüz yirmi aydır sistemdeyim. yüz yirmi çarpı brüt asgari ücret kadarki tutarlar, e, haczedilemiyor. Hacize konu olmamış oluyor. E, bunu da bu şekilde yanıtlamış olalım.
Oldukça bilgilendirici olmuştur bu konu.
Evet. Hep negatif şeyler soruyorsun Emre. Daha pozitif sorular bekliyorum senden.
Ben daha da negatiften şimdi gideceğim o zaman.
Peki. Hadi bakalım.
<laughs> Aslında bununla ilgili de sorular var.
Hı.
Vefat durumları ve vefat sonrası miras konularıyla alakalı bir soru.
Hı.
Diyelim ki bireysel emeklilik sistemindeki, e, kişi vefat etti ve sonrasındaki, e, aslında miras konusu, e, nasıl oluyor?
Şöyle Emre, bireysel emeklilik sistemi içerisinde ben diyelim ki içeride toplu bir işte İşte on senedir sistemde bir belli bir birikime ulaşmışım. Vefat ettiğim durumda e, içerideki rakamlar emekli olmuş gibi vergi ve devlet katkısı hak kayıpları olmadan kanuni varislerime kalıyor. Ya da ben bunu yaşıyorken lehtarlarımı atayabiliyorum. Yani belirleyebiliyorum. İşte yüzde otuzu kardeşime kalsın, yüzde kırkı işte anneme kalsın gibi ayırabiliyorum. Ama eğer default olarak sistem başladıysa ve hiçbir değişiklik yapmadıysak zaten kanuni varislerimize kalıyor. O da zaten hukuki olarak işte bekarsam veya evliysem şeklinde ayrılabiliyor. Ama bana soracak olursan birikim yapıyorken öte yandan hayat sigortasıyla bu riskini de sigorta şirketine devredebilirsin zaten. Böylelikle hem birikim hem koruma tarafını daha güçlendirmiş olursun Emre. Üstelik sadece vefat değil, hayat sigortası kullandığında işsizlik ve maluliyet gibi riskleri de sigorta şirketine devretmiş olur. Daha güvenli bir şekilde birikimlerini yönetirsin.
Çok fazla ciddi konular üzerine iki, iki soru üst üste konuşmuş olduk. Ee, güzel de cevaplar geldi. Ee, biraz burayı yumuşatmak istiyorum. Yine son dönemlerde çok fazla gördüğüm sorulardan bir tanesini soracağım. Kripto ve benzeri yatırım araçları. Şimdi bunlar e, yapısı gereği daha agresif beklentilerin ve agresif hareketlerin olduğu piyasalar. Yani bir, bir tarafta bu kadar riskli hareket ediyorken bu tarafı daha azaltmak mı lazım? Yoksa orada riskliyiz diye burada da böyle devam mı etmek lazım? Buradaki aslında genel stratejiyi tam olarak nasıl kurgulamalıyız bunu merak ediyorum.
Güzel. Aslında benim fikrimi soracak olursan yani farklı riskler alıyor olabiliriz. Hepimiz hayatta aslında farklı riskler alabiliyoruz. İşte kimi zamanlar çok riskli bir davranış biçiminde de bulunabiliyoruz. Kimi zamanlar daha güvenli davranış biçimlerinde de bulunabiliyoruz. Ben şahsen mesela riskli yatırımları çok sevsem de örneğin işte yatırımlarımın bir kısmı riskteyse bir kısmını orta riskte, bir kısmını düşük riskte tutmayı tercih ediyorum ki dengeli gitsin diye. Yoksa diğer türlü ben o zaman çok riskli bir karakterim, her şeyi de risk almalıyım algısı. Bu aslında kişiden kişiye de çok değişen bir şey. Ama e, bence bireysel emekliye bakış açısı biraz daha güvenli, biraz daha dengeli, biraz daha orta ve uzun vadeli olmalı. Ha, kendi içinde dönem dönem çeşitli riskler tabii ki alınmalı diye düşünüyorum. Kaldı ki bireysel emeklilik sisteminde işte riskli fonları tercih etsek bile kripto piyasalarıyla karşılaştırmamız aslında çok doğru olmaz. Çünkü kripto piyasalar çok daha volatilitesi yüksek, çok daha riskli inişler ve çıkışların olabildiği bir platform. Ama bireysel emeklilik sistemi içerisinde de çeşitli e, ben riskler almayı tercih ediyorum. Riskli fonları açıkçası kullanıyorum. Sen de biliyorsun, bahsediyorum sürekli. Uzun vadeli bir bakış açım olduğu için risk algım bireysel emeklilik tarafında yüksek. Ama kripto varlık kullanacaksam da benim oraya bakış açım biraz daha farklı oluyor. Biraz daha kaybetmeyi göze aldığım rakamları O tarafa yatırıyorum. Uzun vadeli rakamlarımı bu tarafa yatırıyorum.
Eee, güzel bir bölüm oldu. Ben bütün sorduğum sorulara içtenlikle böyle detaylıca cevap alabildiğimi düşünüyorum. Eee, o yüzden de sana teşekkür ediyorum.
Emre, yine terlettin beni ya zor sorularınla.
E, b ben terletmedim. İnsanlardan gelen soruları sordum. Ben s sadece sözcüyüm yani burada.
Sorular gerçekten harikaydı. O zaman BES Uzmanına Zor Sorular serisinin yeni bölümlerinde yeni sorularınızı bekliyoruz yorumlar tarafında. Ee, kanalımıza abone olmayı, e, likelamayı unutmayın.